Evet arkadaşlar, yeniden merhabalar. Yine Samsun'dayız. Bugün kuşburnu meyvesini tanıtacağım. Kuşburnu meyvesi alıcıya çok benzeyen, alıcının özelliklerine çok benzeyen bir meyvedir. Onda da C vitamini yüksek. Kanser, kalp rahatsızlıkları, damarla alakalı sıkıntılar ve metabolizmanın kuvvetlenmesi için içerisinde çok muazzam özellikler barındırmaktadır. Özellikle birkaç yıldır dünyamızda mevcut olan bu salgına karşı evelallah bünyemizi kuvvetlendirecek olan özelliğe sahiptir. Kuşburnu meyvesi direkt olarak tüketilmesi biraz güç olan bir meyve. Çünkü ısırdığınız takdirde içerisinden rahatsız edebilecek, yani yemenizi güçleştirecek bir yapıdadır. Bunu genelde pekmez olarak tüketimi revaçtadır. Özellikle bu bölgede pekmez yoğun bir şekilde yapılır. Tokat, Sivas bölgesinde. Birebir Tokat'ta bulunduğum sıralar şahit olduğum kadarıyla. En güzeli ve en rahat tüketimi pekmez olarak tüketilmesidir. Bunun aynı zamanda sirkesi de yapılmaktadır. Sirkesini yaptığınız takdirde difüzyon, yani bir ürünün sıvı olarak alındığındaki vücuda nüfuz edilmesi veya katı olarak aldığınızda vücuda nüfuz etmesi bakımından bir farklılık arz eder. Haliyle su olarak aldığınızda biraz daha hızlı bir şekilde vücudunuza sirayet eder. Bunun faydasını sirke olarak daha rahat bir şekilde elde edebilirsiniz. Evet, kuşburnu meyvesi bu ve ağacı çalımsı bir ağaçtır. Gördüğünüz gibi ağacı da bu şekildedir. Burası doğal bir ortam. Samsun'dan Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.